Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aşağıda Arda, Beril, Ceylin ve Didem adlı kişilerin aldığı bilgisayarların özellikleri verilmiştir. Bilgisayarlar K, L, M, N şeklinde verilmiş. Ağırlığı, fiyatı, depolama alanı, batarya ömrü ve ekran boyutu verilmiştir. Arda rahat taşınabilen ve depolama alanı en geniş olan bilgisayarı rahat taşınabilen hafif olandır. Burada en hafif olan M bilgisayarıdır. Depolama alanı en geniş olan bilgisayar. Depolama alanı en geniş diyemem çünkü iki tane en geniş var. Ancak en hafif olduğu için Arda M bilgisayarını alacaktır. Beril şarjı mümkün olduğunca uzun süre dayanan en büyük ekranlı bilgisayarı alacaktır. Batarya ömrü en uzun normalde M'dir ancak M'yi Arda aldığı için K bilgisayarı Beril'in olacaktır ve ekran boyutu N ile aynı. Ancak N bilgisayarının batarya ömrü daha az olduğu için K bilgisayarını Beril alacaktır. Didem fiyatı en uygun bilgisayarı almıştır. Fiyatı en uygun olan 2700'dür. Didem L bilgisayarını almıştır. Ceylin'e de N bilgisayarı kalmıştır. Şimdi bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arda ile Beril'in aldığı bilgisayarların depolama alanı aynıdır. Arda M bilgisayarını almıştı. Beril K bilgisayarını almıştı. Depolama alanları aynıdır. Evet. Beril'in bilgisayarı Ceylin'in bilgisayarından daha hafiftir. Beril'in bilgisayarı K bilgisayarıydı. 1 kilo 900 gram. Ceylin'in bilgisayarı N bilgisayarıydı 2 kilogram. Evet, daha hafiftir. Bunu da sağlıyor. Ceylin'in bilgisayarının ekran boyutu Didem'inkinden büyüktür. Ceylin N bilgisayarını almıştı. Ekran boyutu Didem'inkinden büyüktür demiştik. Didem'in aldığı da L bilgisayarıydı. Evet, büyüktür. C seçeneği de sağlıyor. D seçeneğinde Didem'in bilgisayarının batarya ömrü Arda'nınkinden fazladır. Arda M bilgisayarını almıştı ve batarya ömrü 10 saatti. Ancak Didem L bilgisayarını almıştı. Batarya ömrü 7 saattir. D'de bir bilgi yanlışlığı vardır.